Selam arkadaşlar. Ee, bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Ama aslında sayı sorusu demeyeceğim. Neden demeyeceğim? Çünkü bu soruyu bu sefer logaritma ile çözeceğim. Daha önce üslü sayılarla çözmüştüm. Fakat arkadaşlarınızdan bunu logaritma ile çözmemi de isteyen oldu. O yüzden ikinci kez e, bu videoyu koyuyorum ve bu soruyu koyuyorum ve logaritma ile çözüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altı üzeri m kardeşimiz. altı üzeri m kardeşimiz yirmi dört olduğuna göre her iki tarafın altı tabanına göre logaritmasını alırsam ne olur? Eşitlik bozulmaz ve biz neyi buluruz? M değerini artık bulabiliriz. altı tabanında altı üzeri m ne demektir? M demektir. Bu da logaritma altı tabanında yirmi dörde ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. Şimdi bundan sonra ikinin üstünü düşüneceğiz arkadaşlar. Üstü ne ya? Bilinmezler içeriyor. Bilinmezi de nedir? M'dir. O zaman bizim bu bulmuş olduğumuz M değerini bu üstte yerine koyacağız. ikiyi yazmıyorum özellikle. Çünkü yer yetmeyecek öyle bir durumda. Başka sayfaya geçmem gerekecek. Böyle daha görünüşlü olur diye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi M değerini yazalım. İki tane logaritma altı tabanında yirmi dört e, eksi altı. Aşağısı ise logaritma altı tabanında e, yirmi dört eksi bir olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada iki adımı birlikte yapalım. Bunlardan bir tanesi e, arkadaşlar şu ikiyi yirmi dördün üzerine geçirmek. Geçirebiliyorduk çünkü. O zaman ne oldu orası? Logaritma altı tabanında yirmi dördün karesi oldu. İkincisi ise sevgili altıyı altı tabanında yazabilmek. altıyı altı tabanında yazacaksak nasıl olacaktır? altı üzeri altı olacak ki arkadaşlar altı tabanında ne olsun? Sonuç altı çıksın. Aşağıyı tekrar yazıyorum. Logaritma altı tabanında yirmi dört ve aynı işlemi burada da uyguluyorum. Ee, bir sayısını altı tabanında yazıyorum. altı tabanında altı diye. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra logaritmada arkadaşlar fark ne demekti? Bölü olarak altı geçerdi. Hemen oraya geliyorum. Diyorum ki logaritma altı tabanında yirmi dördün karesi bölü altının altıncı kuvveti. Aşağı tarafta ne oldu arkadaşlar? Logaritma altı tabanında yirmi dört bölü altı oldu. Şimdi devam ediyorum.
Ee, arkadaşlar önce bir aşağıdakini halledeyim. Ne demek? altı tabanında dört demek. altı tabanında logaritma altı tabanında dört ise yukarıdaki kardeşim şimdilik böyle dursun. altı tabanında yirmi dördün karesi bölü altı üzeri altı diye dursun. Şimdi arkadaşlar alttaki ve üstteki herkes de altı tabanında olduğuna göre ben o altı tabanını kaldırıp yerine ne yazabilirim arkadaşlar? Logaritma dört tabanında yirmi dördün karesi bölü altı üzeri altı diye yazabilirim. Şimdi bizim burada düzgün bir sadeleştirme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen onu da şu şekilde biraz önceki m'ni bulduğum yerde devam edeyim. yirmi dördün karesi bölü ne arkadaşlar aşağısı altının altıncı kuvveti. yirmi dört dediğimiz kardeşimiz ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç demektir. Bunun karesi bölü altı üzeri altı da ne demektir? Oradaki altı kardeşim iki ile üçün çarpımı olduğuna göre iki çarpı üçün altıncı kuvveti demektir. Yukarısı iki üzeri üç çarpı üç üzeri, pardon iki üzeri altı çarpı iki, üç üzeri üç. Aşağıdaki kardeşimiz ise üç üzeri üç değil arkadaşlar. üç üzeri iki. Aşağıdaki kardeşimiz de iki üzeri altı çarpı üç üzeri altı olur. iki üzeri altılar ne yapar? Gider. Dolayısıyla burası ne kalır arkadaşlar? üç üzeri e, eksi dört kalır. O zaman dönüyorum arkadaşlar. E, hemen sorumda e, şurada kalmışız. Evet. Logaritma dört tabanında arkadaşlar ne oldu? üç üzeri eksi dört oldu. Evet. Şimdi artık ikiyi kullanabiliriz. Bize sorulan neydi arkadaşlar? iki üzeri iki m eksi altı bölü m eksi birdi. Şimdi iki m eksi altı bölü m eksi bir ne demekti? Bunu da biraz önce bulduk. iki üzeri logaritma dört tabanında üç üzeri nedir arkadaşlar? Eksi dörttür. Şimdi öncelikle şöyle yapalım arkadaşlar. Şu eksi dördü öne taşıyalım. iki üzeri eksi dört logaritma dört tabanında üç diye. Sonra bunu da iki üzeri logaritma dört tabanında üçün nesi diyelim? Eksi dördüncü kuvveti diyelim. Çünkü eksi dördüncü kuvveti olunca ne olur? Eksi dörtlü üst, üstler çarpılır. Üstün üstü olduğu zaman eksi dört logaritma dört tabanında üç olur yine orası. Peki arkadaşlar bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. Bizim logaritmik kurallarımızın içerisinde ne var? Şu şekilde bir ifade elde edersek buradaki iki ile üç ne yapabilirdi? Yer değiştirebilirdi. Yani üç üzeri logaritma dört tabanında iki diye yazabilirdik. Onu şuraya bir uyarı gibi yazayım da arkadaşlar hepiniz görsün. A üzeri logaritma B tabanında C, C üzeri logaritma B tabanında A'ya eşittir. Ben ne yaptım? Burada o dönüşümü yaptım. Devam ediyorum. Bunun ne oldu? Eksi dördüncü kuvveti oldu. Peki bu da ne yaptı? üç üzeri logaritma dört tabanında iki ne demektir arkadaşlar? dört ikinin karesi olduğuna göre bir bölü iki logaritma iki tabanında iki kalır. Aslında orada da o logaritmayı bir silelim. Hiç onu kullanmayalım. Direkt olarak üç üzeri bir bölü iki diyelim. Bunun da ne oldu arkadaşlar? Eksi dördüncü kuvveti oldu. Bakın oradaki olayı görmeyenler için de onu tekrar yazayım. Logaritma ikinin karesi iki. Bu ne yapar arkadaşlar? bir bölü iki öne geçer. Logaritma iki tabanında iki olacak. Bu da bir olduğu için yazmaya gerek yok artık. Yani bir bölü iki direkt. Şimdi bu da ne yapar arkadaşlar? üç üzeri eksi iki yapar. üç üzeri eksi iki de ne yapar? bir bölü dokuz yapar. İşte logaritma ile çözümü de budur. Ee, tercih sizin. Ee, benim tercihim üslü sayılarla bu soruyu çözmek çok daha keyifli ve sağlıklı. Logaritma ile çözmek de doğru mu? Doğru. Çözenler e, üslü sayılara göre çok fazla uzatmış olacaklar mı? Olmayacaklar. Ama nedir? Belki logaritma ile çözüm öğrenciye biraz daha güven verebilir. Öyle bir keyif olabilir. Peki, kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla ve keyifle kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.